Oğlumun öğretmeni ona garip ödevler veriyor. Kısa bir süre önce iş nedeniyle başka bir şehre taşınmak zorunda kaldım. Ben, eşim ve dokuz yaşındaki oğlum Dylan, eski hayatımızdan aniden koptuk ve hiçbirimizin alışık olmadığı daha yoğun bir şehre taşınmak zorunda kaldık. Eşim şehirde başka bir iş buldu ve oğlum da yeni bir okula başlamak durumunda kaldı. Yaklaşık bir ay sonra herkes yeni yaşam tarzına alışmış görünüyordu. Eşim sevdiği yeni bir iş buldu ve orada bir dizi yeni arkadaş edindi. Oğlum da yeni okuluna çok iyi uyum sağladı. Üçüncü sınıfa gidiyor ve daha yoğun bir şehirde olduğu için alışkın olduğundan daha büyük bir sınıfta okuyor. Yine de umursadığını sanmıyorum. Yeni okula uyum sağlamasına yardımcı olan birkaç arkadaş edindi bile. Öğretmeni Bayan Wagner, Dylan'ın gerçekten sevdiği otuz yaşlarında genç bir kadın. Dylan her okuldan eve dönüşünde okulda ne kadar eğlendiğinden ve Bayan Wagner'in verdiği derslerden bahsediyor. Onunla sadece bir kez, Dylan'ı ilk gün okula bıraktığımda tanışmıştım ve çok hoş ve anlayışlı bir kadın gibi görünüyordu. Dylan her akşam eve, ertesi gün okula gitmeden önce tamamlaması gereken farklı ev ödevleriyle geliyor. Ev ödevlerini pek sevmem ama ilk başta Bayan Wagner'in verdiği ödevler her zaman bir gecede kolayca tamamlanabilecek basit ödevler gibi görünüyordu. İlk günkü ödev, ebeveynlerinizden birinin mesleği hakkında üç cümle yazın. Sonraki günkü de, en sevdiğiniz hayvanı araştırın ve hakkında üç ilginç şey bulun idi. Her zaman bunun gibi basit görevler ya da Dylan'ın yarım saat gibi bir sürede tamamlayabileceği basit çalışma kağıtları veriliyordu. Her gece Dylan'a o geceki ödevinin ne olduğunu sorar ve yardıma ihtiyacı varsa ona yardım ederdim. İşte o zaman ödevlerin biraz garipleştiğini fark ettim. Dylan yeni sınıftaki üçüncü haftasında bir gece eve geldiğinde üzgün görünüyordu. Mutfağa girdiğinde ona sorunun ne olduğunu sordum ve bana her şeyin yolunda olduğunu söyledi. Daha sonra ona o akşamki ödevinin ne olduğunu sordum ve bana o akşam için ödevi olmadığını söyledi. Mutfaktan çıktı, odasına girerek kapıyı arkasından kapattı. Genelde kapıyı kapatmazdı, bir şeylerin ters gittiğini anlayabiliyordum ama bana söylemek istemiyordu. Dylan genellikle akşam yemeğinden sonra gecenin çoğunu odasında geçirirdi. Akşam yemeği sırasında daha iyi bir ruh halinde görünüyordu ve normalde yaptığı gibi oldukça konuşkandı ve şakalar yapıyordu. Ancak yemekten sonra odasına geri döndü ve kapıyı kapattı. Bir süre daha orada kalmasına izin verdik ama bir ya da iki saat sonra onu görmeye gittim ve yatma vaktinin geldiğini söyledim. Odasına doğru yürüdüm, kapıyı açtım ve içeri baktığımda çalışma kitabının üzerinde çoktan uykuya dalmış olduğunu gördüm. Onu nazikçe uyandırmak ve yatağına götürmek için sessizce yanına gittim. O sırada o gece için belirlenmiş ev ödevini gördüm. Dylan'ın çalışma kitabında yazılı olan başlık, artık onlarla yaşamasaydım ailemi özler miydim, idi. İlk başta geri çekildim. Bu dokuz ve on yaşlarındaki bir grup çocuk için çok garip bir ödevdi. Buna nasıl tepki vereceğimi gerçekten bilmiyordum. Yine de başka ne yazdığını görmek için okumaya devam ettim. Hem annemi hem de babamı çok özleyeceğim. İkisini de çok seviyorum ve bana her konuda yardımcı oluyorlar. Akşam yemeklerini onlarla geçirmeyi seviyorum. Ama mecbur kalsaydım muhtemelen başka birini de onlar kadar çok severdim.
Tıpkı bugün sizin söylediğiniz gibi Bayan Wagner. Son cümleyi okuduğumda tüylerimin diken diken olduğunu hissettim. Mecbur kalsaydım muhtemelen başka birini de onlar kadar severdim. Bu sözler yüzüme bir tuğla gibi çarptı. Bayan Wagner oğluma ne anlatıyordu? Ona bunları söylemesinin amacı neydi? Muhtemelen aptalca bir kararla, bulduğum şeyi karıma söylememeye karar verdim. Endişelenecekti ve muhtemelen endişelenmekte haklıydı ama onu endişelendirmek istemedim. Bunun yerine yarın Bayan Wagner'le yüzleşmeye ve ona bu garip ev ödevini sormaya karar verdim. Ertesi gün Dylan'ı her zaman yaptığım gibi okula götürdüm. Ancak bu sefer inip onunla birlikte sınıfa kadar yürüdüm. Bayan Wagner sınıfta tek başına oturuyordu ve bizi gülümseyerek karşıladı. Sınıfa girdiğimde merhaba, nasılsınız, yeni evinize alıştınız mı, dedi. İyi uyum sağladığımızı ama bir iki endişem olduğunu söyledim. Ne olduğunu sordu, ben de açıkladım. Dün verdiğiniz ev ödevini merak ediyordum. Ebeveynlerini ne kadar özleyecekleriyle ilgili olan mı? Endişeliyim çünkü bunu bir grup üçüncü sınıf öğrencisine sormak çok tuhaf bir şey. Ayrıca Dylan'ın, sizin de söylediğiniz gibi, mecbur kalırsa başka birini sevmek zorunda kalabileceğini yazdığını fark ettim. Bunu açıklamanızı gerçekten çok isterim, diyerek açıkça sordum. Hafif bir kahkaha atarak, dün, ebeveynlerin çocuklarını nasıl sevip koruduklarını ama aynı zamanda ihtiyaç duyduklarında onlara yardım edecek başka insanların da olduğunu anlatıyordum, diye cevap verdi. Bu cevaptan tatmin olmamıştım ve onu daha fazla sorgulamak üzereydim ki aniden sınıfa kalabalık bir öğrenci grubu girdi. Hepsi iki sıra halinde yürüyordu. Hepsi teker teker Bayan Wagner'le selamlaştı. Çok terbiyeli görünüyorlardı, neredeyse fazla terbiyeliydiler. Sonra Dylan'ın kollarını kavuşturmuş sınıfın ön tarafına bakan öğrencilerden birinin yanına oturduğunu gördüm. Sınıfın geri kalanı içeri girdiğinde Dylan'ın davranışları değişir gibi oldu. Biraz daha dik oturur gibi oldu ve sınıfın geri kalanına bakmaya başladığında gözleri büyüdü. Etrafıma bakındım ve tüm öğrencilerin aynı noktaya baktığını fark ettim. Hepsinin gözleri Bayan Wagner'e dikilmişti. Bir şeyler doğru gelmiyordu ama Dylan'ın okulda kalması gerektiğini biliyordum ve bu muhtemelen bir tür sabah rutiniydi. Ev ödeviyle ilgili endişelerim devam ederken oradan ayrıldım. Sonra Dylan'ı okuldan almaya karar verdim ve işten biraz erken çıkıp okula doğru yola koyuldum. Okul zili çaldı ve çok geçmeden tüm öğrenciler dağıldı ve okul kapısından çıkmaya başladı. Bayan Wagner'in sınıfı dışında çocukların çoğu kapıdan koşarak ve çığlık atarak çıktı. Hepsi bir sıra halinde, aynı anda yürüyorlardı. Bu beni rahatsız etti. Hiç bu kadar uslu bir öğrenci grubu görmemiştim, özellikle de okul zili çaldıktan sonra. Dylan arabaya doğru yürüdü ve içine atladı. Hiçbir şey söylemedi ve koltuğuna oturup gözlerini dikerek ileriye baktı.
Ona iyi olup olmadığını sordum ve o da sadece evet demekle yetindi. Onu sessizce eve bıraktım ve eve varıp içeri girdiğimizde Dylan doğruca odasına gidip kapıyı kapattı. Bir şeylerin kesinlikle ters gittiğini biliyordum ama ne olduğunu bilmiyordum. Eşim eve gelene kadar onu yalnız bırakmaya karar verdim. Yaklaşık yarım saat sonra eşim eve geldi ve ona olan biten her şeyi anlattım. Her şeyi açıklamayı bitirdiğimde belki de gidip onunla konuşmalıyım, bu hoşuna gidebilir dedi. Odasına gitti, ben de salonda onların konuşmalarını bitirmelerini bekledim. on beş dakika sonra Dylan odasından çıkıp salona girdi. Elinde küçük bir çalışma kitabı vardı ve şöyle dedi. Ödevime yardım edebilir misin baba? Elbette, gel ve bana hangi konuda yardıma ihtiyacın olduğunu göster, diye cevap verdim. Defteri uzattı, ben de elinden aldım ve bu akşamki ödevi okudum. Sayfanın en üst satırında tek bir görev yazıyordu. Ebeveynlerinize anestezi enjekte etmenin en iyi yolunu araştırın. Cümleyi okumayı zar zor bitirmiştim ki boynumda keskin bir acı hissettim ve aşağıya baktığımda boynumun yan tarafından çıkan iğneyi gördüm. Dylan iğnenin diğer ucunu tutuyordu, yüzünde boş bir bakış vardı. Her şey kararmaya başladı ve gördüğümü hatırladığım son şey, yerde yatarken Dylan'ın bana baktığı oldu. Ne kadar baygın kaldığımı bilmiyorum ama karımın çığlıkları ve ağlamasıyla uyandım. Karım çığlık atmaya devam edince irkilerek uyandım. Gitti, Dylan gitti, diye bağırmaya devam etti. Başımı kaldırıp ona baktığımda ilk gördüğüm şey boynunun yan tarafındaki küçük iğne iziydi. Onu da bayıltmıştı. Ne yapacağımı bilmiyordum ama oğlumu bulmam gerektiğini biliyordum. Ayağa kalkmak için elimden geleni yaptım ama sanırım ilacın etkisi henüz tam olarak geçmemişti çünkü hala doğru düzgün hareket edemiyordum. Kollarımı hareket ettirebiliyordum. Bu sayede telefonumu cebimden çıkarmayı ve polisi aramayı başardım. Onlara olanları anlattım ve polis memurlarını göndereceklerini ve Dylan'ı aramaya başlayacaklarını söylediler. Daha sonra saatin sabah dokuz olduğunu fark ettim ve okulu arayıp Dylan'ın oraya gidip gitmediğini öğrenmeye karar verdim. Aradım ve telefona bir kadın cevap verdi. Bayan Wagner'in sınıfından Dylan'ı görüp görmediğini sordum. Hayır, çok üzgünüm ama onu bugün görmedik. Aslında bugün Bayan Wagner'in sınıfından kimseyi görmedik. Bu çok garip çünkü Bayan Wagner de bugün işe gelmedi.